Sen onun öyle süklüm püklüm durduğuna aldanma. Ne yaptı etti başardı. Evleniyorlarmış ayol. Evleneceğiz diyor.
Teklifi Sinan etti Meliha teyze.
Ee ne olacak? Kim bilir oğlanı oraya getirinceye kadar neler etti bu. Ah Adnan Bey, ah Adnan Bey sağ olacaktı ki. Tövbe.
Ne oldu?
Şurada bahçede oturuyoruz. Bunun suratını bir... Evden bir kaçışı var. <laughs> Acıklı acıklı. Bir de baktı ki tabii bizim mahallenin bütün kadın. Ay altısı birden karşısında. Ay bu neye uğradı şimdi? Ay bizimle boşa çıkmak kolay. <laughs> Ay gözümün önünden gitmeyecek. Ay o surat hiç gözümün önünden gitmeyecek.
Rahatlamışsındır.
Aman ne rahatlayacağım be kızım. Aklımda, gönlümde bir sürü sıkıntılı böyle. Kötü kötü şeyler.
Kaçacaklarından mı korkuyorsun?
Evladım sen bilmiyor musun Sinan'ı? Sinan Nuh der, peygamber demez.
Ya yine de ben öyle bir şey olacağını zannetmiyorum Meliha teyze. Sadece sen değil, sonuçta Pelin'in de ailesi var.
Evlatçım iyi tamam da yani flörtün, sevgili olmanın şakası olur ama evliliğin şakası olmaz çocuğum. Bak kurban olayım. Bak bizlerden habersiz bunlar bir şey yapacak olur. Ne olur. Ne olur. Bak ben sana yalvarıyorum. Allah aşkına söyle bana.
Tamam söz. Bir şey olursa bundan sonra hemen gelip sana söyleyeceğim. Merak etme.
E tamam canım yani olmasın. Allah saklasın. Tabii ki olmasın yani olmasın. Da. Ay güzel Allah.
Allah'ın belası. İlaçlarım yok işte, yok. Almış ilaçlarımı, yok. Yok buradaydı. Yok, yok, yok.
Rüzgar.
Yok, beni delirtmek istiyorsun ama delirtemeyeceksin öyle. Kolay kolay beni delirtemeyeceksin.
Rüzgar ne yapıyorsun?
Pelin ilaçlarımı almış, yok hiçbir yerde bulamıyorum. Yok işte, yok.
Rüzgar bir dinler misin beni?
Seni dinleye dinleye bu hale geldim zaten. Sinan, kör müsün, aptal mısın? Bu kız önce onu, benim onu kaçırdığımı iddia etti. Şimdi de gelmiş odama girmiş, eşyalarımı karıştırmış, ilacımı almış işte, yok.
Bak Pelin ilacını falan almadı.
Bıktım ona toz konduramamalarından. Odama geldi diyorum, eşyalarımı karıştırdı, ilacımı aldı. Yok, daha ne yapması lazım ya? Beni delirtmek istiyor. Beni delirtmek istiyor. <laughs> Belki de öleyim istiyor, bilmiyorum.
Rüzgar.
Ben deli.
Çantandan düşmüş. Sana yetişmeye çalıştım ama gitmiştin. Bak. Pelin'in odana girip ilaçlarını almasına imkan yok. İnan bana imkan yok.
Hala onu koruyorsun. Sinan, sen önceden böyle değildin. Önceden hiç böyle değildin. Sen çok değiştin, hiç böyle değildin ki.
Tamam, tamam. Tamam, tamam sakin ol bak. Haklısın. Haklısın, ben ben çok değiştim. Ama önce ilaçlarını al, tamam? Sonra bunların hepsini konuşacağız. Hepsini konuşacağız. Sana su getireyim mi? Tamam. Tamam, sakin ol. Geçti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.